Selamlar selamlar. Bugün ne yapıyoruz? V R L finallerine gidiyoruz. Müthiş bir lig aşamasını ve müthiş playoff aşamasını geride bıraktık. Bugün kimler oynuyor olacak? FİREFLUX FUT Esports'a karşı e, bir final aşamasına çıkıyor olacak. Biz de etkinlik alanında neler yapıyoruz, nasıl geçiyor, bir günde aşağı yukarı arka planımız e, ne şekilde değerlendiriliyor, sizlerle onları paylaşıyor olacağız efendim. Şimdi geçişimizi yapalım. S A Esports'un arenasında görüşürüz. Bir yandan da canlı bir izleme etkinliği var. Ee, oradan da görüntüler paylaşırız diye düşünüyorum. Geldik. Neredeyiz? Maslak kırk ikideyiz. Hazırız. Hazır değiliz. Yani belli ki. Hazırlanacağız birazdan. Gideceğiz. Kıyafetlerimizi değiştireceğiz. Saçımızı başımızı yapacağız. Ee, bir küçük test alacağız. Aslında süremiz de çok çok kısıtlı. Ondan sonra yayına geçiyor olacağız. Hatta ekipte herkes geldi. Bizi bekliyorlar. Ve bakalım nasıl bir gün olacak. Ben üç iki fut dedim ama hiç belli olmaz. F F alsa da şaşırmam. Bu.
Had no need to fight tonight, tonight.
Efendim geldik şimdi sevgili e, stylistimiz Hüma. Ama e, ütücü olarak şu anda görev yapıyor.
Merhabalar. <laughs> Son ütücü.
<laughs> Bizi giydiren insan bütün kıyafetlerimizi seçiyor. Diyor ki sen bunu giyeceksin, sen bunu giyeceksin. O sana yakıştı, öbürü yakışmadı. Bugün de kıyafetleri getirdik. Herkes bembeyaz gömleklerle, ceketlerle, bilmem nelerle ama ben daha seçebilmiş değilim. Ben bugün tişört yapsam mı peki? Tişört.
Ben tişört ceket seviyorum bu arada.
Tişört, ceket seviyorsun değil mi? Bak beni beni anlayan tek insan <laughs> kıyafet konusunda. Stylingçiler arasında. Tişört, ceket bence uyar mı?
Bir dene tişörtle ceketi.
Deneyelim mi?
Ceketin varsa dene yani.
Çünkü orada
Çünkü şey, herkes beyaz abi.
Evet evet.
Bembeyazız yani böyle.
Ben denedim de olmadı ceket. İnternetten de söyleyemiyor ya.
Eren ceketli. Alican tabii ki ceketsiz.
<laughs> Öyle bir ceket ya.
Alican.
Buraları silin.
Yani.
Buralar Ali, Alican'ın arkasından nasıl konuşuyor?
Alican.
Buraların hepsini koyduk oğlum bu arada.
Koymadan önce de suratı nasıl konuşuyor.
Birazdan gel buradan çayımızı kahvemizi yapacağız. Burası bizim zulamız abi. Burası bizim zulamız, açık mı? Ben buraya bir gram dokunamıyorum ama bu hayvanlar gömüyorlar abi. Şokomeller, kremalılar, top kekler, bir şeyler falan.
Çok uzaksın sanki.
Neyse bir giyinelim, sonra yayında da alırız.
Büyük finaldeyiz. esa Esports stüdyolarında ben Enes Enezini, Anılcan Gitarist ve Utku Timik'le birlikteyiz. Arkadaşlar hepimiz hoş geldik.
Selamlar.
Hoş bulduk.
Evet, dediğim gibi büyük bir final. Artık yavaş yavaş geçiyoruz ama Anılcan, senin için özellikle bu sürecin özeti nasıldı?
Yani şunu söylemek lazım, belli sürprizler yaşandı ama günün sonunda aslında biz yarı finallerde de konuşmuştuk. Buraya hangi iki takım gelirse gelsin küçük bir sürpriz olacak. Çok çok büyük şaşırmayacaktık ve bunun sonunda da FİREFLUX ve e, FUT Esports şu anda bizimle beraber.
Millet, ilk maçı geride bıraktık. Şu anda ikinci karşılaşma oynanıyor ama ben bir yandan uzun süre sonra Enes abiyle de artık tekrar yayınlara çıktığımız için onunla da bir sohbet alayım dedim. Abi nasıl gidiyor?
Vallahi izliyoruz işte yani hani nasıl gidiyor?
<laughs>
Yine FUT ESPORTS galiba böyle rakiplerin haritasını çala çala bugünü kısa bitirecek gibi. Bilmiyorum. İkinci haritada ama bak yine şey dört ikilik önde başladılar.
Evet, ya ilk harita zaten bitti. Büyük ihtimalle siz izlemişsinizdir. Sonucu biliyorsunuzdur ama bir de bizim açımızdan görün istiyoruz. Bu sonuca çok şaşırdık mı? Çok büyük şaşırmadık ama yani bu kadar çekişmeli geçmeseydi de e, belki daha net olabilirdi.
Ama evet.
Şimdi yine FUT alacak gibi iki sıfıra gidiyoruz gibi. Hani ben üç iki seçimi yapmıştım. Oyunları gördükçe mesela hani üç sıfır, üç bir onları bir değerlendirmeye başlıyorum ya.
Bugün inanılmaz şıksın. İçindeki de inanılmaz yakışmış. Bu bakmadan önce kaç deneme yaptın?
Gerçekten. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar deneme yapmadım ki.
Yapmadım mı? O zaman lap diye bulmuşsun, tebrikler.
Gerçekten. Gerçekten.
Aynen.
Sen de bu arada ya. Senin krem ceketin vardı ama ya.
Ya beyaz gömlekle ne? <laughs> Yani.
Ay ama senin o krem güzel durmuş ya.
O da sanırım şurada arkada bir yerde maç izlerken de şu var, evet çok soğuk. Hani onun için biraz ceketlerle oturuyoruz.
Biraz ceketler. Şimdi bir ortamı da gösteririz. Biz ufak ufak maçı izlemeye devam edelim. Utku'yla da bir sohbet ederiz. O da büyük ihtimalle çayını kahvesini falan ayarlıyor efendim. Sonra içeride de görüşürüz. Bay bay.
Tyson.
Efendim rejiye geldik. İçeride hiç yayın yokmuş gibi herkes çok eğleniyor şu anda. Beyler selamlar.
Merhaba.
<laughs> Bu da bizim operasyon ekibimiz. Bütün magic burada gerçekleşiyor yine her zaman olduğu gibi ama bu sefer farklı bir rejideyiz abi. Çok detay vermeyeceğim. Çok detay vermeyeceğim. Ama abi televizyonda bütün ekranlar gözüksün.
Şu televizyonu da açayım mı abi, havalı gözüküyor.
Bütün ekranlar gözüksün.
Bir wallpaper görelim arkada.
Rejinin en önemli şeyini gösteriyorum ve konuyu kapatıyorum abi. Yönetmen koltuğu ve buraya geçiyorsun.
Keep time.
Emir yağdırıyorsun buradan, tamam mı? Kamera ikiye geçin falan gibi. Hani ekran beş götümden atıyorum şu an, ne diyorlar hiç bilmiyorum ama.
Bir.
Spectate ekibimiz burada abi. Bunları al.
Ne istiyorsun Utku?
Maçta ne görüyorsanız hepsini size
Çiftli.
Kanka shift'li verebilir misin bana?
bu ekip veriyor. In action.
Devam et.
Buradan maç içi bilgileri vesaireyi çekiyoruz. Oyuncular neler çekiyorlar, ne yapıyorlar, hangi ajanları seçiyorlar, İstatistikler yine hızlı bir şekilde ayarlanıyor.
Güzel, devam.
Büyük ekranda hem yayında bir problem var mı sağ tarafta o gözüküyor, hem sol tarafta ana yayına ne gideceği belirleniyor.
Not almıyorum.
Cem biraz daha geride geçebilirsin istersen.
Yine bak şurada uzun saçlı
Gen genişi versene, replay genişten göreceğiz.
e, normalde bas gitarist diye arkadaşımız ama şu anda yönetmenliğinde.
Az mı? Okey.
<laughs> Onayır. O arkadaş Onayır.
Kanka pova geç, gözünü seveyim pova geç.
Beyler size kolay gelsin. Daha fazla darlamıyorum. Görüşürüz.
Size de.
Kova geçer misin sol observör? Rejiyi rahatsız etmeyeceksiniz. Bu yaptıkları bizim için müthiş bir şey. Normalde hiç kimse buna izin vermez. Özellikle iş başındayken. Efendim bir diğer sunucuyla beraberiz. Kim bizimle beraber? Defne bizimle beraber. O da yeni yeni artık e-spor tarafındaki kadın sunuculardan bir tanesi olarak en azından Türkiye'de işbaşı yapmaya başladı aslında. Yine siz onu Rebels tarafından biliyorsunuz. Bugün maçı izlemiş olanlar yayında röportajlarını biliyorlar. Onların da araya kesitlerini koyarız. Ben aslında sana hemen şunu soracağım. Yeni başlayan bir sunucu olarak nasıl hissediyorsun? Çünkü çok fazla yeni başlayan insan ne yazık ki sektörde yok. Hele kadın sunucu yeni başlayan hiç yok.
Ya şöyle, çok heyecanlıyım. Özellikle sektörde bir ilk olacağı için. Bu arada bunun için uzun zamandır istiyorum ve çok uzun zamandır çalışıyorum. Yani asla yeni olan bir şey değil.
Evet.
Öncesinde de arkadaşlarım yani şunu söylüyordu. Senin anlatımın, sesin ne kadar güzel. Niye böyle şeyler yapmıyorsun? Benim karşıma hiç fırsat çıkmamıştı. Ee, sonra çıktı.
Teşekkürler Esa. <laughs>
<laughs> Teşekkürler Esa. Böyle bir fırsat çıktı. Teşekkürler Esa değil aslında. Teşekkürler Karahan yani. Biz evet onunla tanıştık öncesinde.
Karahan yani. Aynen.
Sonra e, kendisi gerçekten büyük emeği var. Onun dışında çok heyecanlıyım. İlk maçımda da zaten heyecanlıydım. Ve çok böyle doğaçlama gelişiyor her şey. Bu kadar spontane maç sunabilmek gerçekten hani göründüğü kadar asla kolay değil. Yani yeni başlamak isteyen varsa öncelikle söyleyeceğim şey budur.
<laughs> Başlamasın yeni başlamak istedim.
<laughs> Aynen, başlamasın falan. Ee, çok heyecanlı ya. Yani stüdyoda olmak olsun, arenada olmak olsun, ikisi de bambaşka hisler ve çok keyifli.
Bir de onu soracağım. Şimdi offline'dasın. Offline'da iş birazcık daha başkalaşıyor. Aslında ikisi de canlı yayın. İkisinde de hata yaptığında zınk diye gidiyor ama offline'da herkesin önündesin.
Hı hı.
Apayrı bir atmosferdesin. O böyle e, nasıl hissettirdi?
Ya tabii ki de. Ya online'da da aslında sonuçta senin yüzünü görüyorlar. Orada bir chat var ve bazı şeyler e, kırıcı oluyor demeyeyim ama bazı gidişatları etkiliyor yani. Sonuçta oradan aldığın yoruma göre hani hareket etmemen gerekiyor.
Tabii.
Offline'da olurken de bu arada hata illaki oluyor. Yani illaki bu hataları yapıyorsunuz. Hata yapa yapa öğreniliyor. Sen de biliyorsundur zaten. Yani <laughs> benim ay, milyon tane hatam olsun.
Çok yaptık. <laughs>
Önemli değil. Hatalarım beni geliştiriyor yani.
Güzel. Ben tekrar katıldığın için teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Zaten ilerleyen projelerde denk geleceğiz. Defne'yi de bayağı görürsünüz gibi efendim. Bakalım günün kalanı nasıl geçecek? iki birden üç bir mi yoksa üç iki mi? Az sonra görüyor olacağız. Bizim ortama birazdan geçeriz. İsterseniz gelin şöyle bir sahneye bakalım abi. Sahnede neler yaşanıyor, kim ne yapıyor? Bugün burada bir watch party var. Yani bu ne demek? Millet geliyor abi, canlı canlı izliyor. Bir yandan burada çekim alıyoruz, kamerayı alıyoruz. Ve aslında işin en güzel kısmı büyük ekranda hayvan gibi zevkli izliyor. Gel birazcık üst taraftan bakalım.
üç dört, Trax'ta on iki skor. Bir önceki haritaya çok yavaş başlamıştı hatırlarsın. Bu haritada bunun performansı çok değerli. O anlamda seriye giriş yapmış oldu. FUT'un önce aynı şekilde Lawrence de büyük yapmışlar. Yine bir smoke geldi oraya.
Drone bu arada mister For'un tekledi. Lawrence mister For'un geriye çekilmenin farkında.
Yine burada zaman zaman ekranın da aslında sahnelerini veriyoruz.
Bu flash denemesini yapmadılar. Lawrence şimdi maç üç ekran For'un kendini gösterdi ve Lawrence bu sefer geçtiğimiz roundda yapamadığını yapmayı başarıyor.
Ne gibi sahnelerini veriyoruz? İzleyici ne yapıyor? Neler yapıyor? Hangi oyuncular, hangi takımlar kimi destekliyor? Hepsi burada abi, elimizin altında.
Önemli bir açılış Kiwi'den değil, Lawrence'den geldi round.
Sunucularımız da üst tarafta.
Evet, çok bu sefer almayı başardı yalnız.
Birazdan oraya doğru da geçeriz.
Bu esnada kaçabilmesi lazım çünkü sayı avantajı kendindeydi ama sayda sıkışınca ışınlanmanın arkasına hemen FUT sadece hızlandırıyor. İlk paramının arkasına dokuz sekiz dörde getirdi. Bu sefer çok çok iyi bir hücum izledik FUT tarafından.
Yani
Bind'da sekiz dört çok iyi bir.
şimdiden bunu konuşmak istemiyorum ama Sociable'da Chamber ve Lawrence'de Raze olsaydı nasıl bir ilk yarı geçerdi gerçekten.
Efendim geldik, etkinlikteyiz. Zaten oradan da çekimlerimizi yapmıştık. Yakalamışken bir de Fenerbahçe Espor kadrosunu alayım dedim. Gerçi kadrosu değil ama e, takım menajerleri ve koçları bizimle beraber. Beyler hoş geldiniz. Bir offline'ımsı bir şeydeyiz. Bir yarı offline'dayız yani.
Watch Park, aynen.
Nasıldı ortam?
Ortam güzel ya, her zaman güzel burada. Daha önce de gelmiştik zaten biz e, B B L Kafalar finalinde.
Hı hı.
Orada çok daha ayrı atmosfer vardı. Landı çünkü tabii doğal olarak. Ama şu anda çok bence şey yapmıyor, yadırgamıyor. Yine güzel bir ortam. Gelen insanlar falan hep zaten tanıdığımız insanlar.
Evet.
Muhabbet falan güzel geçiyor şu an bizim adımıza.
Abi bir yandan sana soracağım. Şimdi koç olarak burada takımı hype'lıyor ve evde e, taktikleri belirliyor olma ihtimalim vardı. Nasıl hissediyorsun ki bence müthiş başarınız vardı. Onu da bir belirtmem lazım. Yani çok iyi çıktı Fenerbahçe ve e, artık talihsizlik mi diyelim, <laughs> şanssızlık mı diyelim bilmiyorum ama e, nasıl hissediyorsun?
Abi şimdi tabii ki de yenilgiden sonra pek de iyi hissettiğimi söyleyemem ama e, dediğiniz gibi buraya kadar çok güzel geldik. Daha iyisini yapabilir miydik? Kesinlikle yapabilirdik yani. Bunu en içten e, samimiyetimle söyleyebilirim. Ve şu an evde evet maç esnasında olabilirdik. Şu an maçta belki de biz bir bir durumdaydık ya da iki bir durumdaydık. O mücadeleyi özleyeceğiz uzun bir süre. Ama yine de burada olmak, tanıdığımız insanlarla beraber kaynaşmak, tekrardan sohbet, muhabbet etmek çok güzel bir his.
Güzel. Gelecekle ilgili hemen kısaca hedefleri de so- e, sorayım. Ondan sonra sizi azat edeceğim.
Ya bizim hedefler hep zaten taptı yani. Şu anda mesela biz yine Türkiye şampiyonluğunu falan geçip Avrupa şampiyonu olmak kafasında hep ilerledik.
Dün gece konuştuk aslında birazcık.
Evet evet.
Evet.
Yani biz hep hedefimiz zaten yüksekti. Bizi zaten şu an yarı finalde elenmek falan çok o yüzden düşürdü.
Hı hı.
Çünkü gerçekten hep ileri istiyoruz. Ya bir dahaki ligde de zaten hani çok daha iddialı olacağım. Hani belki <laughs> dünya şampiyonu falan diye.
<laughs>
Her hedefi gitgide arttırıyorum ama gerçekten burada da ta o zaman işte Kafalar B B L zamanında da bir röportaj yapmıştım. O zaman da demiştim hani ben takımı ileri götüreceğim diye. Götürdük bir yere kadar. Yetti mi? Hayır. Ama daha iyisi olacak.
Daha iyisi olsun.
Yani kesinlikle her zaman üstüne koyan bir takımız. Böyle devam edecek.
Güzel. Bakalım. Görüyor olacağız önümüzdeki sezon. Ben tekrar size teşekkür ederim. Zaten ayrı ayrı da konuşuruz. Daha uzun muhabbetler de ederiz efendim.
Aynen. Görüşmek üzere. Videonun davet için biz teşekkür ederiz.
Oğlum Wallbang'in paracağın yeri de...
bir ve üçte artık çok zor Soşni yakın pozisyonda silahın ucunu gördü, ona dönmeyi başardı. Hala yüz yedi can onun ve paranoyası var.
Haydi double P.
Yedi yere paranoya arkada oynuyor.
Çok iyi lan.
Hatırladım.
Çok iyi lan.
Abi neden neden?
Kanka paranoyanı at bari amına koyayım.
Niye oraya bakıyorsun? Niye oraya bakıyor abi?
Çok kötü çıktı ya.
Paranoyanı at yani. Kanka bunları çekme. Bunlar bunlar taraflı.
Buraları alma oğlum.
<laughs>
Yamaç her yeri çekiyor. Efendim bir maç daha bitti. bir bir ya. Sabahlara kadar buradayız Yamaç. Bugün eve gidemeyeceksin. Ne diyorsun bu işe?
Sağlık olsun. Meslek aşkı.
Sağlık olsun.
Meslek aşkı.
Ekstra mesai ödemiyoruz yalnız.
Olsun.
Ama istersen kahve var. Yarısı içilmiş pet şişede.
Tek ben diyorum vuruyor yalnız moj vuruyor ha. Oo.
Mister Fallen de oluyor. Helal.
Estu. Evet abi şimdi bunu kesebiliriz böyle.
<laughs> Burayı komple al.
Nasıldı o şeyin hareketi? Çekim şeyi vardı ya.
Neydi lan?
Lan makas vardı ya, böyle bir şey yapıyor. Böyle mi?
Kriket.
Ha işte. Yapıyorlar ya.
Ha, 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 tamam lan şimdi anladım. Abi ne diyorsun?
Aldın beni vlog diye oturttun abi. Be- bekliyorum yani şu an.
<laughs> Öyle bekliyor. Maça ne diyorsun?
Ya vallahi çok garip bir maç ya. Bir yandan şimdi biz lig boyunca izledik izledik. Şimdi burada resmi analize bağlamayacağım ama e, herkes genelde kendi seçtiği haritada hak iddia ediyordu. Tamam bu iki ekibin de iki kulübün de benzer harita havuzları var ama bu kadar da çalmak biraz fazla sahiden. Üç haritada kendi haritasını kazanabilen yok daha. Ve Bind'ı da aslında futbolist kapatabilirdi bence. Fireflux'ın orada çok iyi bir çıkışı oldu. Biraz da FUT tarafında hataları oldu. Şu an Breeze'deyiz.
Biz zaten bugün eve dönemeyeceğiz böyle giderse. Bu haritayı da F F falan alırsa yani gece birde buradan çıkarız diye düşünüyorum.
Saat tam olarak kaç?
Ama FUT'ta bir sıfırda açtı yani. Kaç şu an?
yirmi iki sıfır iki.
yirmi iki sıfır iki burası alınırsa yirmi üç. Son haritaya gideriz yirmi dört yani.
Şey neydi ya? Ya boş ver şimdi onu. Ben başka bir şey düşündüm. yirmi iki yirmi iki olduğunda mı biri beni düşünüyordu?
Öyle oluyor.
Ulan.
Ben düşünmüyorum <laughs> ama senin yirmi iki yirmi ikilerde abi onu söyleyeyim. <laughs> Şu an biz ne yapıyoruz?
Kafayı
Uzayınca böyle oluyor abi, uzayınca böyle oluyor.
Ya valla ben offline nasıl bilmiyorum. Daha içeri gidip bakma fırsatım olmadı. Kapıdan böyle anca bakabildim.
Evet, evet.
Birazdan bir yürüyüp girmeyi düşünüyorum. Güzele benziyor ama.
Biz oturuyoruz maç izliyoruz abi. Offline'ları insanlar öyle çok şey gibi görüyor. Biz burada çekim yapıyoruz ya maçta falan ama yani mesela maçın ilk üç roundunu izlemeyip çekim yapmam falan gerekiyor yani. Hani o yayın sırasında vlog çok sıkıntı.
Bu arada Dracula ve Serseri analist olarak şunu, şunu, ben de çıkartayım benimkini ya.
Ee, bir dakika abi, Dracula ceketimi giyiyorum bir saniye. Sen de çıkart liseli.
Dracula ve lise sevici Dracula.
Lise sevici Dracula.
<laughs> Yan yanayız böyle.
<laughs> Ben liseli seviyorum.
Buradan bütün lise gençlere, kardeşlerime selam olsun. Yalnız değilsiniz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Ben seviyorum bu tarzı. Millet neyse sevmiyor, benim hoşuma gidiyor yani. Bakalım ne olacak? iki iki mi? üç iki mi efendim? Göreceğiz. Sen ne diyorsun? Yamaç yap tahminini.
Maç uzar ya muhtemelen.
Oraya bakıp yapamazsın şu an. <laughs>
Hayır yok, şu an kaç kaç diye baktım da yine fikrim değiştirmedi yani, uzar.
Bir baktı böyle. Yalnız öyle bir olduk Uncle Sam gibi. Sen ne diyorsun?
Başaramadı orada. Devamında asıl farkı yaratan şey kimse.
Verilebilecek bir destek yok. Soçni tek başına kaldı. Sıfır noktasından etkilendiğini görüyoruz. üç ve dört pozisyon site'e doğru ilerleyecekler. Bu site'ı geri almak zorundalar. üç kişi aksi takdirde şampiyonluk umutları kalmamış olacak. Soçni'den mükemmel. İki oyuncuyu yere yıktı. Arda arkasından Muş. Durumu çevirmeye toplamaya çalışıyor Muş ve Krax ikilisi. Serda baskı kurmaya çalışacak. Muş'tan gelen üçüncü kill. Spot ışıkları yerleştirdi Soçni. İkisi de üçer kez sahip. Soçni dördüncü kill'i alabilecek mi? Ultisi var, kullanamıyor. Krax hala site arkasında. Elinde gayet iyi var. Soçni'nin atlamak zorunda Krax. Fight'ta gayet avantajlı. Bu kill'i çıkartabilecek mi Soçni? Hayır. Şampiyon! Şampiyon FUT Esports Ligi ikinci sezonunda ikinci splitinde FUT Esports rakibi Fireflux'ı üç iki mağlup ederek şampiyonluğa kavuşmuş oluyor.
Muhteşem bir performans. Muhteşem bir seri. Güzel bir
Beş hak eden bir seriydi. Beşinci harita biraz beklen. Beşinci haritada da dominant bir performans. FUT, FUT Esports şampiyon.
Efendim etkinliği bitirdik. Müthiş bir etkinlikti şimdi. Utku'yla beraber eve geçeceğiz. Birazcık yorgunuz. <laughs> Küçük. Küçük çaplı bir yorgunluk. Ufak. Bir de ufak şöyle bir after party'msi bir şeyler yaptık. Sahnede takıldık, ettik, eğlendik, güldük, gırgır şamata. Her etkinliğin o artık böyle çileğidir. Pastadaki çileği de koyduk. Ee, bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki etkinlikte artık Kopenhag finallerinde mi olur? Masters, Masters, Kopenhag aynı şey şu an zaten. <laughs> Diğer V R L finallerinde mi olur, ne olur bilmiyorum. Aslında Karahanlı Etse ile de muhabbet sohbet ederiz diyordum ama onlarla denk gelemedik bir türlü. Benim de ses yavaştan kapanmaya başladığına göre herkese iyi geceler. Görüşmek üzere.